Süleyman Demirel Üniversitesi Isparta Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin mezuniyet töreni on dokuz Mayıs amfisinde yaşandı. Öğrencilerin ve ailelerin mutlulukları kameralara yansıdı.
Süleyman Demirel Üniversitesi mezuniyet töreninin son programı Isparta Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun mezuniyet törenindeyiz. Aileler ve öğrenciler alanı doldurmuş durumdalar. Biz de on dokuz Mayıs amfisinde programın başlamasını bekliyoruz.
Ailelerin ve öğrencilerin alana gelmesiyle başlayan tören, protokol konuşmaları ve diplomaların verilmesiyle devam etti.
Bugün öğrencilerimiz meşakkatli ve bir o kadar da zor olan eğitimlerini tamamlayarak e, Türkiye'nin en güçlü üniversitelerinden birisinden mezun olmanın kıvancını yaşıyorlar. Sizler her biriniz mezun olmayı ve hayalinizdeki mesleğinize girmeyi sonuna kadar hak ediyorsunuz. Artık mensubu olduğunuz bölümlerde hocalarınızla meslektaşsınız. Bunun bilincinde olmanız ve mesleğinize karşı aynı saygınlıkla yaklaşmanız önemli ve gereklidir.
Protokol konuşmalarının ardından öğrenci andını okuyan öğrenciler keplerini büyük bir gururla fırlattılar.
Şerefini koruyacağıma, yüklediği sorumlulukların ve tanıdığı yetkilerin bilinci içinde hangi koşul altında olursa olsun.
Dört, üç, iki, bir, kepler havaya!
Bu mutlu günlerinde öğrenci arkadaşlarımızın mutluluklarını paylaşıyor, başarılar diliyoruz.